Merhaba arkadaşlar, İdeal TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz geometri öğretmenlerimizden Okan Altuntaş. Hoş geldiniz Okan Hocam.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz geometri aslında öğrencilerimizin sonlara bıraktığı derslerden biri oluyor.
Kesinlikle.
Hem çalışmak için hem soru çözümlerinde yapamadıklarını düşündükleri için biraz da korkup kaçtıklarını da söyleyebiliriz aslında. Ama hiç azımsanamayacak da soru çıkıyor ve genele baktığımızda da ortalaması çok düşük bir ders olarak karşımıza geldiği için yapılan bir soru bile bizim için oldukça kıymetli diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
Peki hocam, sizce YKS dediğimiz bu sınav bütününü ele aldığımızda geometrinin yeri ne olabilir sınav içerisinde?
Şimdi geometrinin sınav içindeki yerini şöyle ayarlayabiliriz. Sözel, sayısal ve eşit ağırlık öğrencileri olarak hani zaten hedefi çok yüksek olan öğrencilerin kesinlikle ders ve konu seçmek gibi bir lüksü yok. Onlar zaten hani her branştaki her soru tipini sınava öğrenerek hazırlanıyorlar.
Hı hı.
Ama biraz daha yığılmanın çok olduğu işte bu 20 binde 100 bin arası dediğimiz olayda orada geometri seçici bir ders oluyor gerçekten diğer derslere nazaran.
Hı hı.
Çünkü öğrenciler, konuşmanın başında siz de söylediniz, kaçıyorlar geometriden. Çünkü geometri gerçekten emek isteyen bir ders. Yani biz bile şöyle düşünün, <clears throat> 2-3 sene hiç geometriye bakmasak unutuyoruz. Hele ki bu yeni nesil sorular, soru tiplerinin değişmesi, ezberden uzak, daha çok öğrenciyi yoruma sevk eden sorular olduğu zaman biz bile geometriden bazen uzaklaşıyoruz. Ayrı kaldığımız dönemde.
Hı hı.
Hele ki öğrenci birçok derste muhatap olduğu için birini kenara ayırmak istediği zaman ilk geometriyi ayırıyor.
Yapamıyorum diyor zaten bir de.
Bu da seçici bir ders yapıyor. Çünkü diğer dersler, atıyorum matematiği herkes yapmak istiyor. Sözelci de yapmak istiyor, sayısalcı da, eşit ağırlıkçı da. Bir Türkçeyi hepsi yapmak istiyor.
Hı hı.
Hepsi çalışıyor ona. Çünkü gerçekten düzenli bir çalışma sistemleri var. Ama bir şey kenara atılacaksa bu ilk geometri oluyor.
Geometri oluyor.
Bir de fizik oluyor. Niye? Çünkü zorlar. İkisi de zor. Çünkü emek istiyorlar. Biraz daha geometrinin üstüne düşerlerse geometriden yaptıkları netler emin olsunlar diğerlerinden daha fazla onları sıralamada çok öne çeker.
Hı hı. Peki burada şimdi yeni nesil, eski nesil ya da eski tip dediğimiz soru ayrımına gelince eski tip dediğimiz o bildiğimiz klasik geometri sorularından da hala karşılaşıyor muyuz? Yani aslında çoğu yeni nesile döndü baktığımızda ama bu tip sorular geldiğinde, yani aslında sorunun konunun kökünü kavrayacak şekilde gelen o eski köklü sorular geldiğinde ne yapmak lazım? Öğrenci hep yeni nesil düşünmeye alışmış durumda gibi.
Evet, şimdi şöyle aslında Ben öğrencilere soru çözümlerinde de çok söylüyorum. Kesinlikle aslında yani yeni nesil diye bir şey yok. Hikayeleştirilmiş sorular. Ben derslerde hep şunu söylüyorum. Gençler, yeni nesil soru dediğimiz olay karşınıza 3 şekilde çıkar. Bir katlama soruları, bir döndürme soruları, bir de hikayeleştirilmiş geometri. Hikayeleştirilmiş geometri öğrencilerin en çok zorlandığı. Çünkü hani adam soruyu okuyor, diyor ki geometri bunun neresinde?
Hı hı.
Geometri bu sorunun özünde aslında. Sen hikayenin, sorunun hikaye kısmını dışa bıraktığın zaman elinde sadece klasik geometri kalıyor. Yapması gereken tek şey şu aslında bu adamın. Soruyu okuduğu zaman hani bir paragraf sorusu okuyormuş gibi her cümleden bir yargı çıkaracak.
Hı hı.
İşte adam diyor ki bu bahçe diyor eşkenar üçgen şeklindedir. Sen o bahçeyi falan hikayeyi atacaksın. Sadece eşkenara odaklanacaksın. İşte eşkenar bu bahçenin diyor ortasında bir yere diyor bir adam koyduk diyor. 3 tane arkadaş var diyor. Sen o arkadaşları falan bırakacaksın, oradaki noktaya odaklanacaksın ve yaptıkları hareketlere. Bunun sonucunda elinde kalan zaten klasik geometri oluyor.
Hı hı.
Yoksa işte uçakmış, havaymış, lamba esmiş, bir şey düşmüş hiç önemli değil. İşin özü yine aslında bizim derste çözdüğümüz, belki de en çok üstünde durduğumuz özellikleri anlatırken çözdüğümüz klasik geometri soruları. Ama işin içine işte uçak, helikopter, ağaç, yaprak, poyraz, kuzey, güney girdiği zaman öğrenci
Hı hı. Binaları koyuyorlar, pencereleri koyuyorlar, masanın üzerine örtülen bir dantel sorusu <laughs> koyuyorlar.
aynen öyle. Kesinlikle hani adam dikdörtgen demiyor da masa diyor.
Hı hı.
Yani bir doğru parçası demiyor da lamba diyor. Bu doğru parçasını eğip bükmüyor da rüzgar esti kırıldı diyor. Ama aslında işin özünde hepsi tekrar başladığımız yere klasik geometriye dönüyor.
Asıl geometriye dönüyor. Peki bu yeni nesil soru genel anlamda öğrencilerin hep ağzında dolanan bir tabir. Yani yeni nesil, yani matematik için de, fizik için de, bütün dersler için konuşuluyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Asıl içerik olarak aslında burada yeni nesil sorulmasındaki amaç ne olabilir? Yani niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Yani normal klasik bir şekilde verilseydi hocam yapardık söylemleriyle oldukça karşılaşıyoruz ama yani ÖSYM'nin burada yapmak istediği şey ne olabilir? Yani yeni nesil ve hikayeleştirilmiş dediğiniz o geometri soru mantıklarıyla.
Şimdi siz de yıllarca bu işin içindesiniz. Biz ÖSS, ÜYS'yi de gördük. LYS, YGS'yi de gördük, YKS'yi de gördük.
Evet.
Şimdi elimizde bir LYS örneği var. Adam direkt diyorduk yani bilen yapar, bilemeyen yapamaz.
Hı hı.
Kimse kusura bakmasın diyordu. Direkt özellik soruyordu. Ve uç noktaları soruyordu. Şimdi diyor ki adam bize, ÖSYM bize diyor ki arkadaş sadece özelliği bilmen yetmez. Hani üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Bunu bilmen yetmez. Bunu zaten bileceksin. Bu senin görevin. Ama adam senden şunu istiyor. Okuyor musun?
Okuduğunu anlıyor musun? Anladığını yorumlayabiliyor musun? İşte bu geçişi sağlayan şey yeni nesil soru dediğimiz olay.
Hı hı.
Az önceki söylediğimize tekrar döneceğiz işte. Oradaki ağaçtı, uçaktı, çöptü, böcekti, onların hiçbir önemi yok. Onların sana verdiği geometrik ifadeyi şekle dökmen, işleme dökmen önemli. Bunu da nasıl yapacaksın? Kendi yorumunda. Bildiğini kendi süzgecinden geçireceksin ve geometrik olarak adam senden ne istemiş?
Ne istediğini bileceksin.
Yani artık ezberci eğitimi bırakıyor. Diyor ki bunu bileceksin zaten, bunu bilmeyen yok. Ve eski klasik tipte sorular dediğimiz soruların, o uç soruların LYS'de çıkan, hani sınava bir öğretmen bile girse yaparken zorlanacağı, o an düşünemeyeceği soruların kesinlikle hiçbiri sınavlarda karşımıza gelmiyor.
Hı hı.
Tamamen bileceksin. Temel bir geometriyi bileceksin. Öyle uç bir geometri değil. Bu bildiğin geometriyi de o kesinlikle o sorunun içinde yorumlayıp çekip alacaksın diyor.
Yorumlayacaksın diyor. Evet, yorumlama deyince bu sefer karşımıza farklı bir kavram çıkıyor. Daha doğrusu sorun da diyebiliriz. Süre problemi.
Evet.
Zaten ayt kısmındaki geometri için demiyoruz ama tyt kısmındaki geometri sorularını göremeyen oldukça fazla öğrencimiz var. Yetişemedim, ben bakamadım, baksaydım aslında yapardım ki son dönemde oldukça rahat mesela katı cisim soruları falan da çıkıyor.
Kesinlikle.
Ya daha biraz daha sayısal mantık tarzında gelen sorular oluyor.
Analitik sorulara.
Peki burada süre problemini nasıl yenebiliriz? Yani biraz matematikle de ilişkilendirilmiş bir durumu var. Tabii ki Türkçe dersindeki yani testi daha hızlı çözmenin de vereceği artılar var ama işin özünde 10 tane geometri sorusundan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Bu geometri soruları bizim yaklaşık kaç dakikamızı alabilir de biz ona göre bir hesaplama yapabiliriz diye.
Kesinlikle şimdi bütün sınava giren öğrencilerin bir sınav stratejisi var. Hani adam diyor ki işte ÖSYM'nin bana verdiği süre 10 dakika. Ben bu 10 dakikanın içinde 2 dakikada Türkçeyi halletmem lazım.
Hı hı.
Çünkü Türkçeyi hani sonuçta okuyorsun, işaretliyorsun diyor. 2 dakikada Türkçe diyor. 4 dakika matematik diyor, işlem sürer diyor. 3 dakika geometri diyor. Geriye kalan diyor 3 dakikada da şey yapmam lazım. 2 dakikada da fiziği yapmam lazım diyor.
Hı hı.
Ama işte sınavdaki o ortam, o atmosfer buna hiçbir zaman izin vermiyor.
Evet.
Çünkü her sene kesinlikle bir branş kesinlikle sıkıntılı oluyor. Çünkü hani bu öğrencileri seçmek zorundasın. İyi ile kötüyü ayırt etmek zorundasın.
Çok da fazla öğrenci olduğunu düşünürsek.
Yani giren öğrenci sayısı da malum.
3 milyonu bulur galiba bu sene.
Bu sene muhtemelen <laughs> olur. Bunları elemek zorundasın. Yani herkesin yapabileceği soruları soramazsın. Milyonlarca birinci çıkar. Hiç kimsenin, yani herkesin yapamayacağı soruları soramazsın.
Hı hı.
Bu sefer netlerin çok aşağı düşer. ÖSYM güzel bir ayarlama yapıyor. İşte sıkıntı şurada. Mesela ben kendi adıma konuşayım. Diyorum ki ya ben Türkçeyi 40 soru var, 35 dakikada halletmem lazım. Ve Türkçenin içine bir giriyorum ve sınav atmosferi her saniye çok önemli. Türkçe bitene kadar kafanı kaldırmıyorsun. İşte paragraflar, sayfalarca okuyorsun, işaretliyorsun.
Hı hı.
Bakıyorsun, kafanı kaldırıyorsun, 50 dakika geçmiş. İşte o anda panik başlıyor. Çünkü bu 10 dakika muhtemelen matematikten yendi, fizikten yendi, fende ya da sosyalden yendi branşına göre.
Ya da sosyalden yendi.
İlk yine sona kalan çünkü geometri oluyor.
Geometri.
Çünkü yıl boyunca hep emek verilen Türkçe, matematik.
<laughs>
Ve matematiğin yeni nesil soruları da aynı bizim yeni nesil sorularımız gibi. Adam diyor ki yani bileceksin ama bildiğin yetmez. Yani benim senden istediğim önce yorumlayacaksın, bildiğinin hangisini kullanacaksın diyor. İşte bu sentezi yapmak zaman alıyor öğrencide. Bu sefer giden zamanda en çok geometriden gidiyor sorularımız. Yani geometriye yazık oluyor. Yapabilecekleri en iyi şey mümkün oldukları kadar yeni nesil soru çok çözmek değil de yeni nesil soruları çözerken atıyorum sene boyunca 100.000 tane yeni soru çöz, yeni nesil soru çözme. 1000 tane çöz ama şunu yap soru çözerken. Soruyu oku. Hani bir saatte 60 tane soru çözme, 10 tane soru çöz. Ama yeni nesil soruyu çözerken adım adım çöz. Şunu yap yani. Adam neyi sormuş bana? Yani önce soruyu okuduğun zaman adam bana neyi sormuş? Ve ben bu soruda aslında neyi kullanmam gerekiyor? Çünkü matematik, geometri koskoca bir derya. Sen bunun içinden bir şeyi seçip almalısın. Bu sentezi yapmak önemli. Ve bu sentezin alışkanlığını kazandığın zaman zaten yeni nesil soru diye bir şey olmadığını, içinden oradaki sana gerekli olan şeyi cımbızla çekip aldığın zaman işi bitirdiğini göreceksin.
Biraz daha taktiksel adımlarla ilerlemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani biraz taktik geliştirmek lazım. Biraz strateji geliştirmek lazım.
Hı hı.
Çünkü hadi ben hep bütün piyasadaki yeni nesil soruları çözeyim, ezbere gideyim, o bak bunu çözdüm, bunu çözdüm. Bu böyle olmaz. Sana hiçbir şey kazandırmaz.
Hı hı.
Yapacağın şey çok basit. Ben yeni nesil soru çözerken neye dikkat etmeliyim? Bu da çok basit. Okuyacaksın, içinden sana lazım olanı cımbızla çekip alacaksın.
Ona göre de yorumlamanı yapacaksın diyelim.
Kesinlikle.
Süreden bahsettik hocam. Peki bir diğer noktada şu, oldukça fazla formül var aslında geometrinin temeline baktığımızda üçgenler olsun, dörtgenler, çokgenler, çember, yani bu alıp başını gidiyor.
Evet.
Peki formülü bilmek anladığımız kadarıyla baktığımızda da yetmiyor.
Hı hı.
Peki bu formüllerle ya da kuralları bildiğimizde yani bu ilişkiyi nasıl kurabiliriz? Bunlar soruda ne kadar önemli? Veya gerçekten hiç formül kullanmadan ya da nasıl diyelim kuralların hiçbirinden hakim olmadan da çözülebilecek sorular olabiliyor mu?
Direkt çözebilir miyiz? Şimdi şöyle söyleyelim. Hani alfabeyi bilmeden okuma yazma öğrenemezsin. A, B, C'yi bilmeden ne okuyabilirsin ne yazabilirsin. Maalesef bizim formüllerimizde alfabemiz aslında. Hani üçgenin, dörtgenin, çemberin, analitiğin, katı cismin böyle çok üst düzey formüllerinde değil de şimdi size şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Bundan 3 sene önce biz ders anlatırken hani geometrideki bütün özellikleri veriyorduk. Hani Saatlerce biz konu anlatıyorduk. Şimdi ise çok temel özellikleri veriyoruz. Bazen kitaplara bakıyorum konu anlatımlarına, hala o şeyden sıyrılamamışlar. Yani bütün özellikleri veriyorlar.
Hı hı.
İşte atıyorum açı kenar bağıntılarından 15 tane özellik veriyorlar. Halbuki adam açı kenar bağıntılarından bir tane özellik istiyor senden. Sadece bunu bil diyor. Ama ben sana bu soruyu çok farklı şekilde soracağım. İşte yeni nesil soru dediğimiz olay bu.
Hı hı.
Biz geometrideki sadece temel, hani üçgen olma şartını, dikdörtgenin, karenin, çemberin, katı cismin, analitiğin, doğrunun, doğru analitiğinin en temel özelliklerini bileceğiz. Hani doğru olma şartını bileceğiz, üçgen olma şartını bileceğiz, çember nedir, elemanları nedir, en temel haliyle. Çünkü adam senden artık çok ileri düzey bir geometride özellik istemiyor. Çok basite indirgemiş olayı, konu anlatımı bakımından bu bizim en çok rahatladığımız yer. Çünkü biz artık şunu yapabiliyoruz. Atıyorum bir sene boyunca biz geometriden 5000 soru çözüyorsak artık 10.000 soru çözüyoruz.
Hı hı.
Çünkü konu anlatımı o kadar çok azaldı ki özellik bakımından sadece soru üstünde. Bunu da öğrenciye şunu aşılamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar temel bilgileri bileceksiniz. Kimse sizden üst düzey bir şeyler istemiyor. Ama bu temel bilgileri de en iyi şekilde kullanmanız lazım. Demek bunu istiyoruz.
Doğru. Peki bu bahsettiğiniz formülleri, özellikleri hangi soruda nasıl kullanacağımızı nasıl bileceğiz diye soruyorlar. Yani burada işte soruyu görmek dediği şey aslında belki de öğrencinin görsem yapacağım hocam ama burada ne yapacağımı bilemiyorum diyor.
Yani öğrencinin soruyu görmek dediği
Hatta şöyle şeylerle de karşılaşıyoruz. İşte etütte hocamız bir doğru çizdi ve bütün soruyu bitti.
<laughs> soru bitti.
Yani ben onu niye çizemiyorum da diyebiliyor.
İşte
Yani buradaki ilişkiyi nasıl sağlayabiliriz?
geometrinin belki de en büyük sıkıntısı bu. Hani ek çizgi çizme olayları ya da öğrenciden hiçbir şeye benzemeyen bir şekli bildiğim bir şeye benzetme olayı dediğimiz olay. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela biz öğretmen olarak ben şunu söyleyeyim. Bir soru bize geldiği zaman, karşımıza geldiği zaman şu bir kesindir ki hiçbir öğretmen kesinlikle sorunun sağında yazan bilgilere bakmaz. Çünkü iş aslında şekildedir. Mesela üçgen, dörtgen, çember, analitik, katı cisim. Öğrenci bize soruyu sorduğu zaman biz önce bu 5 kalıptan hangisinde olduğuna bakarız. Mesela soru geldi. Ne sorusu? Üçgen sorusu. Bu dördü direkt elenir zaten.
Hı hı.
Ve elimizde kullanacağımız atıyorum 25-30 tane şey kalır. Kural kalır. Ve biz soruyu şekle baktığımız zaman soru bize ne vermiş? Açıortay mı vermiş, kenarortay mı vermiş ya da bunların hiçbiri yok, dik üçgen mi var, benzerlik mi var? Biz bu sentezi yaparız. İşte bu sentezi yapmak 10 saniye sürer. Öğrenci de kendini bu seviyeye getirmek zorunda. Hani maksimum olmasa bile bu seviyeye getirmek zorundayız. Soru çözme alışkanlığını bu şekilde kazanması lazım.
Hı hı.
Hani ezbere değil. Soru geldiği zaman işte acaba ben koskoca bir geometriden burada neyi kullanacağım diye bakmamalı soruya. Çünkü bakarsa o denizde kaybolur zaten.
Hı hı.
Boğulur gider. Şunu yapacak. Önce sorunun yanındaki bu sağdaki bilgileri hiçbir kere hiçbir öğretmen okumaz. Öğrenci de okumasın zaten. Çok gerekli bir şey olursa zaten soru seni kilitler orada. Hiçbir şey yapamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Dersin ki demek ki sağ tarafta bize bir bilgi var.
Farklı bir şey.
Orada bir kilit nokta var.
Şekle bakacaksın ve şekil sana ne verdiyse, atıyorum bir çember sorusu mu? Bu dörde elenir zaten.
Hı hı.
Geriye çemberle ilgili olan şeyleri beyninde su yüzüne çıkaracaksın. Bildiğin şeyleri. Çember nedir ki zaten? Merkez açısı vardır, çevre açısı vardır, kirişi vardır. Bitti gitti bu kadar eleman. Bunları kullanarak bu soruyu çözmeye çalışacaksın.
Çözmeye çalışıyorum.
Biz her zaman bunu yaparız soru çözerken ve öğrenci der ki hocam çok hızlı çözüyorsunuz. Aslında çok hızlı çözmüyoruz. Çok hızlı sentez ediyoruz biz. Çünkü artık beyin ona alışmış durumda. O senin işin olmuş.
Ya, evet, bu bir de soru görmekle, yani soru çözmekle elde edilen bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonuçta hani öğretmenlerimiz de yani bakınca soruyu çözebilecek kıvama gelene kadar hayatları boyunca kaç tane geometri sorusuna maruz kaldılar.
Kesinlikle. Biz 3 yılımızı verdik bu seviyeye gelene kadar 3 yıl.
Yani <laughs> ve bir de belki de aynı soruyu kaç kere defalarca çözdüler farklı öğrenci sayesinde.
Kesinlikle.
Biraz da öğrencilerde şunu da eksik olduğunu söyleyebilir miyiz? Yapamadıkları sorularda hemen pes etme. Yani göremedim, yapamadım ya da bu soru yanlış, bitti ve o soru orada kapandı. Sonrasında benzer nitelikte bir soru geldiğinde yine yapamıyor aslında. Biraz da burada ne olursa olsun pes etmemeleri gerekiyor diyebiliriz, değil mi?
Yani geometride biraz kaçak dövüşüyorlar. Hani tekrar olayın başına döneceğiz. Geometride biraz kaçak dövüşüyorlar. Niye kaçak dövüşüyorlar? Hani geometri emek istiyor gerçekten. Hele ki böyle geçmişten işte 8. 9. sınıftan beri bir geometride üst üste koyarak gelmediysen bir senede hepsini halletmek öğrenciye zor geliyor. Çünkü derya deniz bir olay.
Hı hı.
Bir de sadece hani öğrenciye kuralı ver. Ben hani bir öğrenciyle oturalım şurada 2 saat 3 saatte geometrinin bütün kurallarını yazar. Yani kurallarımız o kadar azaldı.
Hı hı.
Öğrenci diyor, hocam diyor ben bütün kuralları biliyorum da diyor soruyu çözemiyorum diyor. İşte soruyu çözmek pratik yapmakla alakalı. Pratik yapmak soruyu tanımakla. Soru senin karşına geldiği zaman o sentezi ne kadar hızlı yaparsan soru o kadar çabuk erir ellerinde.
Hı hı.
Ve bu da sana sınavda aslında artı süre olarak gelir. Hani açıyorsun soruyu, şunu diyeceksin. Bu bir analitik sorusu. Bir analitik geometri sorusuyla karşı karşıyayım. Ben burada ne yapabilirim? Doğrunun eğimini mi kullanacağım, noktamı kullanacağım, iki nokta arasındaki uzaklığımı. İşte bu sentezi yapmanın aslında 10 saniye sürüyor. Kuralları zaten biliyorsun. Tepi topu 30 saniyede, 35 saniyede, 40 saniyede çok uç bir soru değilse, seni terse düşürmemişse soru zaten elinde eriyip gidiyor ve yaptıkça bu sefer yapasın geliyor.
Değilse yapılabiliyor.
Öyle de lanet bir ders aslında.
<laughs> Bağımlılık yapıyor bir süre sonra.
Yani kesinlikle. Çünkü bu sefer artık zevk almaya başlıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki hani geometri bu kadar değil diyorsun. Hani merak arıyorsun ve bundan sonra şeye başlıyorsun. Meraklısına geometri. Hani biraz daha üst düzey şeylerle uğraşmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Sınavın üstüne çıkmaya çalışıyorsun. Ama hiç gereği yok. Çok kısa bir sentezle, çok 3 ay, 4 ay Maksimum 5 ayda öğrenilebilecek bir yetenekle bu geometriyi sınavda sana 7-8 tane yaptırabilecek olayı yakalarsın aslında.
Gelebilir. Yani burada şu an sıfırım diyen bir öğrenci bile yani sınava kalan süre içerisinde bunu belli bir seviye, yani belki 10'da 10 herkes denk gelmeyebilir, yapamayabilir ya da o yıl gerçekten geometri çok zor gelebilir ama
Kesinlikle. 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 Lafınızı balla keseceğim. Mesela geçen seneki AYT'de çıkan iki analitik sorusu. Yani gerçekten öğrenciler yapmasın diye sorulmuş iki soruydu. Ki öğrenci eğer o soruya gelip hani o soru AYT'de değil de TYT'de sorulmuş olsaydı gerçekten çok öğrencinin günahını alırlardı. O kadar uç, o kadar zor ve o kadar süre yiyen bir soruya hiç gerek yoktu. Ama iki tane güzel soru. Ha, soru çok güzel ama hiç beklenen tarzda sorular değildi.
Değil.
Bu da öğrenciyi de terse düşürdü. Bu soruları çözmeyin. Zaten kimse de çözmenizi istemiyor. Ama gerçekten sınava girdiğin zaman seni üst sıralara taşıyacak, seni istediğin fakülteye gönderecek sıralamalara taşıyacak, o yığılma noktasından seni bir adım sıçratacak olan şey aslında 3-4 tane geometri.
O soru.
3-4 tane fazla değil ve bunu da çok rahat yaparsın.
Fazlası değil.
Günde 2 saat çalışsan yaparsın.
Günde 2 saat çalışırlar mı? İnşallah diyelim.
Keşke, keşke çalışsalar.
<laughs> Keşke diyelim.
Ben hep onu diyorum ya, günde 2 saatinizi istiyorum.
Ya da en azından günlük rutinlerinde sürekli olsun. Yani aksatmayın.
Sürekli olsun.
Haftada bir geometri çalışması değil. Daha sık, daha rutine alınmış.
Kesinlikle.
Yani 2 saat bazen öğrencileri korkutabiliyor. Yani hocam 2 saat geometri çalışıp sonra hani ne yapacağız oluyor biliyor ama birazcık daha düzenli, daha az bile olsa sıklığı fazla olsun diyelim.
2 güne bir 2 saat çalışsın. Yani konu, zaten konuyu biz derste anlatıyoruz. Oturup konu çalışmasına gerek yok.
Evet, konu dinlemelerine hiç gerek yok ama birazcık soru görmeleri lazım.
Dersi derste dinleyeceksin. Bitti. Bu kadar. Sen sadece soru. Yani günde bir kitaptan 2 test çözsen, benim istediğim bu mesela öğrenci. Yeter sana 4 tane 5 tane yaptırır bu diyor. Hani çok üst düzey bir hedefin varsa o zaman ekstra çalışman lazım.
O zaman biraz daha tabii ki. Bütün derslerde ve branşlarda olduğu gibi diyelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Okan Hocam.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz ya da mesaj vermek istediğiniz başka bir şey varsa öğrencilerimize.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet arkadaşlar, bugün Okan Hocamızla beraber geometri üzerine aslında çok önemli olan noktaları değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.